Arkadaşlar e, iyi günler. Şimdi Glint'i yine e, ağırlaşmış ve en e, iddialı yağ birikintileri üzerinde deneme amacındayız. Sanayideyiz. E, bir iş makinesi var. Bunun üzerinde de e, yılların verdiği motor yağlarının akıntıları mevcut. Şimdi bunun üzerinde Glint'le küçük bir deneme yapacağız. Arkadaşlar sıkıyorum Glint'i. Arkadaşlar daha sıkarken yağın nasıl çözülüp aktığını görüyorsunuz. Sıktığım yerler zaten hemen açılmaya başladı. Şöyle arkadaşlar bakın yağın nasıl aktığına. Yine birkaç saniye bekledikten sonra hemen siliyorum. Arkadaşlar saca kadar yağı çözdü. Aynen şu şekilde de yine Glint'le temizliyorum. Ve en ciddi e, yağ kalıntıları üzerindeki etkisini görüyorsunuz arkadaşlar.